Merhabalar, bugün sizlere varis hastalığı tedavi edilmediği takdirde ne gibi sonuçlarla karşılaşabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim. Çünkü varis hastalığı kesinlikle tedavi edilmediğinde kendiliğinden iyileşen bir problem değil. İlerleyici ve kronik bir hastalık. Daha önceki videolarımızda varisin oluşum mekanizmasını tetikleyen, etkileyen faktörlerden bahsetmiştik. Şimdi birazcık da ilerlemesiyle ilgili faktörlerden ve tedavi edilmediğindeki oluşum mekanizmalarından bahsedelim. Varis hastalığı toplar damarlardaki duvar problemi ve kapakçık yetmezliğinden kaynaklanan bir hastalık demiştik. Dolayısıyla sıklıkla alt ekstremite dediğimiz bacak venlerinde gördüğümüz bir hastalık ve sıklıkla da yer çekiminin etkisiyle artış gösteriyor. Yer çekimiyle beraber ayakta kalma ve işte uzun saatler oturma arttığı zaman öncelikle ayak bileği düzeyinden başlayarak venlerde kan birikiyor ve bu birikim bize özellikle akşam saatlerinde artan ağrı, kramplar şeklinde yansıyor. Eğer bu durumun önlemini almaz isek bu düzeyden başlamak üzere biriken kan giderek damar, düş- damar dışına çıkmaya başlıyor. Ve damar dışına çıkan sıvının etkisinde biz ayak bileği düzeyimizde ödem olarak görüyoruz. Damar dışına çıkan sıvı hemoglobin barındırdığı için bir süre sonra cilt altında kahverengi lekelenmeler şeklinde gözlenmeye başlıyor ve daha sonra yine tedavi edilmez, önlem alınmaz ise venöz ülser dediğimiz varis yaralarına kadar ilerleyebiliyor bu durum. Yüzeyel varislerimizde olan bir problem bu genellikle. Aynı zamanda yüzeyel varislerde kanın birikmesi inflamatuar cevabı da tetiklediği için tromboflebit dediğimiz bir inflamasyonla da karşılaşabiliyoruz. Eğer problem varislerimiz derin venler kaynaklıysa derin venlerde kanın göllenmesi, birikmesiyle birlikte damarda pıhtılaşma eğilimi artıyor ve damar içerisinde pıhtı oluşum riski artıyor. Eğer damar içerisinde pıhtı oluşmuş ise derin ven trombozu dediğimiz bir hastalıkla karşılaşıyoruz ki bu durum akciğere emboli atması, yani pulmoner emboli riski taşıdığı için oldukça önemli bir sağlık sorunu. E, tüm bunlardan da anlayacağımız gibi varisler kesinlikle e, basit bir e, kozmetik problem değil. E, ilerleyici bir hastalık ve çok ciddi hastalıkları tetikleyebilecek bir durum. Bu nedenle şikayetleriniz varsa mutlaka önlem alın, e, önleyici tedbirlerle ilgili bilgi edinin ve en yakın zamanda bir uzman doktora başvurun. Herkese sağlıklı günler.